Emrecan Karagöz Otomotiv kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine masa başından sesleniyorum. Bugün araba incelemeyeceğim. Bugün uzun süredir böyle kafamda mesele yaptığım bir durum var arkadaşlar. Elektrikli arabalar piyasada her yerde fırlamış durumda. Hepsinde birer adet kampanya var. Hepsinde bir şeyler var. Ben dedim ki ya bu şu anda revaçta olan en böyle çok tutulan elektrikli arabaları bir görelim. Bakalım bunlar neler? Bunların bir fiyat karşılaştırmasını yapalım. Yani şunu söylemek istiyorum. 1,5 milyon TL param var. Abi senin paranın karşılığı hangi araba? Ya da 2 milyon TL bütçem var. Senin bu paranın karşılığı hangi araba? Bunlara bir bakalım. Araştırma yaptım. Bu araştırmamda yapay zekayı kullandım. Google'dan belli başlı veriler aldım ve en güncel fiyat rakamlarına ve bilgilerine ulaştım. Bunları da bir tablo haline getirdim. Bunları sizlere kamera karşısında anlatırken bir yandan da yan taraftan görsellerle destek sunacağım arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan önce sizlerden bir ricam var. Benim bu yıl sonuna kadar minimum 1000 abone olma hedefim var arkadaşlar. Sizlerden tek bir ricam olacak dostlar. Video izlerken beğenelim, abone olalım ve hype hakkınız varsa hype atalım arkadaşlar. Bu çünkü benim için gerçekten çok önemli. Videolarımın öne çıkması için, daha fazla insanların bizi keşfedebilmesi için haydi videoya geçelim. Dostlar şimdi ben fiyat listesi hazırladım. Bu fiyat listesini şu anda burada görüyorsunuz. Burada 4 model araba var arkadaşlar. Togg'umuz var, Tesla'mız var, BYD'miz var ve Hyundai'miz var. Togg'un T10X'i var, Tesla'nın Model Y'si, BYD Atto 3 var ve Hyundai'nin Kona elektrikli modeli var. Bunların sırasıyla fiyatları, batarya, kilovatları, kaç yıllık garanti sundukları vesaire diğer bilgiler yazıyor arkadaşlar. Zaten görüyorsunuz şu anda burada. Şimdi hemen Togg'un kısaca hemen özetliğinden başlayayım. Sizlere en kısa menzilden başlatıyor. Yani RVD dediğimiz arkadan itişli en boş olan paketinden bizlerin önüne çıkıyor. Burada neler var arkadaşlar? 52 kW bir batarya kapasitemiz var. 314 kilometre batarya menzilimiz var arkadaşlar. Ve 8 yılda batarya garantimiz var. Ve 1 milyon 850 bin TL'de fiyatı var arkadaşlar. Bu listemizin en duygusal olan arabası arkadaşlar. Eskiden Togg fiyat olarak piyasanın lideriydi ama artık değil. Ama Togg'un da en büyük avantajı şu arkadaşlar. Togg şu an teknolojik olarak birçok markadan daha iyi bir halde benim kanımca. Çünkü teknoloji gücü çok daha iyi. Togg'un rakipleriyle arasında en az 200-300 bin lira bir başlangıç fiyat farkı var. Burada tercih sizin arkadaşlar. 1 milyon 850 bin liralık Togg'un başlangıç paketi olan T10X'i alır mıydınız yoksa diğer modellere mi tercih ederdiniz? Bunların hepsini bu videoda değerlendireceğiz ve eminim siz de bu videodan sonra bir karara varacaksınız. Şimdi arkadaşlar sitemizin bir diğer ismi Tesla Model Y'deyiz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Tesla Model Y ülkemize Amerika'dan ithal edilen bir araba ve Tesla'nın da çok fazla fanatiği var. Yani gerçekten bizim ülkede en büyük problem bu galiba. Arabaları bir takım gibi seviyoruz. Bir fanatik gibi markaları tutuyoruz. Aslında bunu yapmamız yanlış. Arabaları eleştirebiliyor olmamız ve eleştiriye açık olmamız lazım arkadaşlar. En iyi araba bizim aldığımız ya da bizim bindiğimiz araba değildir. Ya bir arabanın bazı şeyleri kötüyse kötüdür, bazı şeyleri iyiyse iyidir.
Bunu milletçe kabul edebiliyor olmamız lazım artık yani. Çünkü görüyorum arkadaşlar yani Togg'cular diyorum artık <laughs> yani. Togg'u olanlar Tesla'ya laf ediyor. Tesla'sı olanlar Togg alanlara laf. Değişik bir rekabet olmuş yani. Rekabet de demek istemiyorum. Şimdi markaların asıl hizmeti arkadaşlar sizlere hizmet sunabilmek. Yani biz bu markaların kölesi olursak markalar bize istediği her şeyi yutturabilecek. Bizim de eleştiriye açık ve eleştirebilecek bir pozisyonda olmamız lazım ki geri dönüşler ona göre sağlıklı olsun, ona göre düzgün olsun. Togg'da olan hatalar Tesla'da da oluyor. Tesla'da olan hatalar birçok diğer markada da oluyor. Şimdi gelelim konumuza. Arkadaşlar Tesla biliyorsunuz ki bu sektörün, bu piyasanın kurucularından, bu piyasanın kurucularından değil, bu piyasanın kurucusu. Yani bu segmentin elektrikli araç piyasasının babası diyebiliriz yani sokak tabiriyle. Ama şimdi kısaca şurada da görüyorsunuz zaten yine Tesla'nın başlangıç fiyatı 2 milyon 200 arkadaşlar. 9 Kasım 2025 tarihi itibariyle söylüyorum. Bu 455 kilometre menzil olan arabasıyla alakalı arkadaşlar. Batarya kapasitesi ise 60 kW ve bunun devamında da arkadaşlar Tesla da bize 8 yıllık bir batarya garanti süresi veriyor. Ama tabii ki de bunun yanında bir kilometre garantisi de var. Şimdi Tesla Model Y 2 milyon 200 TL'ye göre en uzun menzilde vaat eden araba bizlere. Tesla'nın da hemen arkasında arkadaşlar 2 milyon 50 TL'lik BYD Atto 3 var. Bu BYD Atto 3 de arkadaşlar yani aralarında 150 bin TL fark var. Ama BYD Atto 3 de Tesla kadar bize menzil. Hatta şöyle yani Tesla ile aynı menzili ve 6 yıllık araç garantisini de bizlere sunuyor BYD Atto 3. Burada tamamen tasarım farkı devreye giriyor ve şunu söyleyebilirim. Tesla bu aradaki fiyat farkını hızlı şarj, şarj ağı ve marka güvenilirliğiyle mi aradaki farkı koyuyor? Siz ne diyorsunuz? Yani bu konu tartışılır. Bu konuda sizin de yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen yorumlarda bunları benimle birlikte paylaşın arkadaşlar. Sizin yorumlarınız benim için çok önemli. Yani işin özeti şu. Tesla 2 milyon 200 455 kilometre. BYD Atto 3 2 milyon 50 bin TL ve o da aşağı yukarı aynı menzil, hatta aynı menzil yanlış bilmiyorsam. BYD Atto 3 de 420 kilometre menzil sürüyor. Aralarında 20-30 kilometrelik bir menzil farkı var. Artı 150 bin TL fiyat farkı var. Siz olsaydınız Tesla'nın marka gücüne ve şarj ağına ve hızlı şarj desteğine mi güvenir alırdınız? Yoksa BYD Atto 3'ü daha indirimli diye alır mıydınız? İkisinin de menziller aşağı yukarı aynı, garanti süreleri aynı arkadaşlar. Bunları yorumlarda sizinle tartışalım. Arada 150 bin TL'lik bir makas var. Şimdi dostlar benim kendi şahsi yorumlarıma geldik. Burada amacım sizleri bir markaya yöneltmek ya da bir şey aldırmak değil. Burada asıl gayem ben de bir insan gibi yorumlarımı yapabilmek. Şimdi bana göre elektrikli araçta en mantıklı başlangıç arabası TOGG T10X arkadaşlar. Niye? 314 kilometre menzilimiz var. Yerli marka, güvenilirlik Güvenilirliği çok fazla, altyapısı güçlü, servis ağı güçlü ve her yerden de rahatlıkla fabrikaya, firmaya ulaşıp geri destek hizmeti alabiliyorsunuz. Kötü tecrübe sahibi olan TOGG araç sahipleri var. Etrafımda da var. Ama işin sonucunda 3 ayda olsa, 4 ayda olsa, 5 ayda olsa hepsinin sorunu çözüldü ve şu an arabalarıyla yollarına devam ediyorlar. Benim yakınımda olan bir kişi de buna dahil. Arabayı ilk aldı, 2 ay 3 ay sorun yaşadı ama 3 ay içerisinde öyle böyle sorunu çözüldü. Ha, arabadan soğuyor mu insan? Evet, soğuyabilir ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonuçta biz 50 yıldır 100 yıldır elektrikli araç üretmiyoruz. İlk defa araç üretiyoruz ve belli başlı sorunlar olacak ve bunlar da giderildiği sürece, marka arkasında durup bunu çözdüğü sürece bence sıkıntı yok. Eğer bütçeniz kısıtlıysa tekrardan söylüyorum, imkanınız kısıtlıysa TOGG T10X çok mantıklı. Çünkü kredi ve kampanyalarla bunları destekliyor TOGG. Yani halkın kullanımına uygun mantıklı kredi fırsatları sunuyor. Tek dezavantaj burada 314 kilometre olması. Ama şimdi her şeyi de istiyorsanız, en uzun menzili de istiyorsunuz arkadaşlar. Burada Hyundai Kona EV modeline göz atmanızı isterim. Burada anlatmadım onu çünkü sizin özellikle bunu araştırmanızı istiyorum. Çünkü Hyundai Kona EV başlı başına bir inceleme ve video konusu olacak bir araba. Hyundai inanılmaz bir inovasyonla, inanılmaz bir hızla yürüyor arkadaşlar elektrikli araç piyasasında ve araç. Çok farklı modeller, çok farklı tarzlar, çok farklı konseptlerle arkadaşlar. Emin olun bence piyasaya yön verecek kadar büyük adımlar atıyorlar ve ileride bunların da meyvesini yiyecekler. Ben buna eminim arkadaşlar. Maalesef ki ülkemizde araç piyasasında herhangi bir sabitlik yok. Bugün olan fiyat bir ay sonrasının garantisi yok yani, anladınız mı? Bundan dolayı da bu tarz videoları tarihli bir şekilde çekiyorum ve bunu söyleyip paylaşıyorum. Çünkü bunu bir sene sonra izleyen ya da 3 ay sonra izleyen ve fiyat farkını gören kişi diyecek ki abi ne alaka, senin dediğinle alakalı hiçbir şey yok burada diye. Uzun lafın kısası videonun sonuna geldik. Eğer ki bütçeniz kısıtlıysa TOGG T10X. Ben biraz daha iyi, ben daha oturmuş, daha rahat etmek istiyorum. TOGG'muş, oymuş, buymuş önemli değil. Ben Tesla alacağım, kafam rahat edecek diyorsan Tesla da alabilirsin. Eğer yok ben işte biraz daha ucuz olsun ama biraz daha kaliteli olsun dersen BYD'de gidebilirsin. TOGG da bu arada hepsi kadar kaliteli, yani hiçbir farkı yok, onu da söyleyebilirim. Hatta Tesla'ya göre malzeme kalitesi çok daha iyi diyebilirim TOGG'un. BYD'ye kıyasla bunu net bir şekilde belirtebilirim. Ondan sonra da arkadaşlar, ama ben hepsini istiyorum. Ya işte fiyat da önemli değil. Fiyatı da aşağı yukarı aynı zaten onlarla. Uzun menzilli olsun, batarya garantisi de olsun, dolu da olsun, araba her şey olsun dersem Hyundai Kona EV'ye bakabilirsiniz. Dostlar bu video buraya kadardı. Beni desteklemeyi unutmayın. Hype'larınızı bekliyorum. Çünkü bu benim gibi küçük kanallar için çok önemli arkadaşlar. YouTube'un bizi, hani bizim videolarımızı daha fazla kitlere ulaşabilmesi için bizlere sunduğu bir imkan bu. Yani lütfen hype hakkınız varsa hype atmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.